Amerika Birleşik Devletleri'ne bir gidelim mi? Ali Çınar'la bir konuşalım. Bir araç Noel geçidi yapan kalabalığın arasına dalıyor ve 5 ölü var. Aralarında çocukların bulunduğu onlarca kişi de yaralandı. Ama biz böyle biliyoruz. Yani bize yansıyan bu. Ama olayın detaylarını alalım. Dış politika uzmanı Ali Çınar bize aktarsın. Ali merhaba, hoş geldin. Bir olayı senden dinleyelim. Daha sonra istersen soruşturmayla ilgili detayları alırız. Yani çünkü terörle ilgili bir bağlantı var mı yok mu? Hemen bu soru akıllara geliyor. Yanıtı aranan soru belki de bu diyebiliriz. Ne dersin bilmiyorum.
Evet, iyi yayınlar diliyorum. Amerika'nın kuzeyinde Wisconsin eyaletinde Waukesha adlı bir şehirde dün bir araba dehşeti yaşandı. Geleneksel yapılan Noel geçit töreninde kırmızı bir SUV marka araç geçit törenine dalarak 5 kişiyi öldürdü ve 40 kişiyi yaraladı. Bunların içinde çocukların da olduğu biliniyor. 12 tane çocuk da yaralı ve yaralıların tedavileri devam ediyor. Dün tabii Amerika bu sarsıntıyla geçirdi diyebiliriz. Beyaz Saray yakinen ilgileniyor. Biden'ın bilgilendirildiği bu konuda açıklandı. Ama neden zanlının bunu yaptığıyla ilgili net bir açıklama şu anda yok.
Yok. Ama ne konuşuluyor?
Açıkçası ben de biraz detaylı baktığımda Afrika kökenli bir Amerikalının 1982 doğumlu bu olayı yaptığı, gerçekleştirdiği biliniyor. 2 gün önce de 1000 dolarla tahliye edilmiş bıçaklama olayıyla dolayı, yani sicili çok kabarık. Şu anda polis terörle bağlantılı olup olmadığı ile ilgili bir açıklama yapmadı ama bu zanlının geçmişine baktığımda çok terörle bağlantılı bir olay olduğu görülmüyor. Basın toplantısı 2 tane yaptı şu anda Emniyet Müdürlüğü ve tabii şehir şu anda şok geçirdiği için de okullar bugün kapalı olacak. Bu tarzda maalesef olaylar zaman zaman gerçekleşiyor, olabiliyor.
Olabiliyor. Ne yazık ki.
O nedenle şu anda tam Şükran Haftası ve Noel ayına girildiği için de ki New York'ta da bu hafta çok büyük bir geçit töreni olacak. Tahminimce önemli şehirlerde geçit törenlerine daha sıkı bir kontrol olacağını söyleyebiliriz. Tabii görüntüleri siz de veriyorsunuz. Burada zanlıyı bir polis durduruyor, yani vuruyor ve omzundan yaraladığını biliyoruz.
Evet. Evet.
Aksi takdirde polislerin olmaması halinde daha da fazla ölü veya can kaybı olabilirdi. Ama dediğim gibi şu anda Amerika bunun şokunu yaşıyor. Çocukların olması da tabii çok üzücü. Soruşturma an itibariyle devam ediyor.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.